İşte artık küvetimi. Aa, bakayım. Tarağım burada. Aynam da burada. Ha, ama ben sıkılabilirim. Hemen gidip oyuncak getireyim. Ay, ay ama da ağırmış. Oyuncak balonları ve sarı ördeğim de burada. Tospik, bana yiyecek bir şeyler de getir. Ben giriyorum küvete. Hoppa. Aferin Tospik. Bana yiyecek bir şeyler de getirmişsin. Şimdi bana bir de şampuan. Aa, havlum nerede benim? Aa, işte havlum da burada. Küvetimi dolduruyorum. Ay çok güzel oldu. Hoppa. Oh, yıkanmaya başladım. Suratımı, ellerimi... Aa, şampuanlanmayı unuttum. <laughs> Ne kadar da çok şampuan döktüm öyle. Hemen şöyle kafamın üstünü güzel güzel yıkayayım çünkü saçlarım çok kirlenmiş. Ay, göz yakmayan şampuan. Sırtım ve ayaklarım da kirlenmiş. Oh, biraz yatsam mı? Ne yapsam acaba? Hemen de banyom bitiyor. Aa, çok sıkıldım, ben biraz balon şişireyim. Kırmızı bir balon. Şimdi balonumu şişireceğim. Ay, balon şişirmek de çok zormuş. Aa, çok kocaman oldu, bu kadar yeter. Yoksa patlar. Hemen bağlayayım. Ve balonumu küvete attım. <laughs> Kırmızı balon. Şimdi de pembe bir balon şişireceğim. Ay, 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 sonunda şişirebildim. Bunu da bağlayayım. Hoppa, pembe balonumu da attım içerisine. Balonlarımla birlikte yıkanacağım. Balonlarıma da bıcı bıcı yaptırıyorum. Ay Tospik, bana mavi balonu da şişirir misin ben oynarken? Evet, o mavi balonu şişireceksin Tospik'im. Tospik'im şişir şişir, kocaman olsun balonum. <laughs> Tamam yeter Tospik'im, baksana öksürmeye başladım. Bunu da bağlayalım. Hoppa. Ay, balonlardan bana yer kalmadı. Nasıl yıkanacağım ben şimdi? En iyisi balonları dışarı atmak. Mavi balon dışarı. Pembe balon dışarı. Kırmızı balon dışarı. <laughs> Oh be, küvetim yine bana kaldı. Güzel güzel yıkanacağım. Ay, bir kez daha şampuanlanayım.
Bol bol şampuan sıktım. Oh, saçlarım pırıl pırıl olacak. Mete bayılacak saçlarıma. Maşa da. Oh, çok güzel. Tertemiz bir kız olacağım ben. Çünkü ben tek başıma banyo yapabiliyorum. Aa ne güzel. Köpük köpük oldu. Köpüklü köpüklü banyoyu çok severim. Saçımın arkasında yıkamalıyım. Ve ayaklarımın altını. <laughs> Gıdıklandım. Koltuğumun altında yıkayayım. <laughs> Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Köpükler çok güzel. Şimdi su dökme zamanı. Oh, köpüklerimden arındım. Gözlerim de yanmıyor. Ama benim karnım acıktı. İşte burada benim abur cuburlarım vardı. Onlardan yerim. Bir tane Kinder Joy. Hem oyuncağıyla oynayacağım hem de karnımı doyuracağım. Ha, bu da ne böyle? Bana çok güzel Barbie kartları çıktı bakın. Bunları odama asabilirim. Aa, suya düştüler. Nasıl bulacağım ben şimdi sizi? Ay çok zor. Neyse önce karnımı doyurayım. Bir güzel çikolata yiyeyim. Oh, bayılıyorum bunlara, bayılıyorum. Ağzım kirlense de önemli değil. Nasılsa banyodayım. Çok güzeldi. Başka ne yesem acaba?